Kerebiç kurabiyesi için gerekli olan malzemeleri hemencik sayıyorum.
Alıyorum, geliyorum.
Bu muydu kerebiç? Budur. Şöyle, hadi bismillah. Şöyle çıkartalım.
Bir yoğurma kabı alırsam hemen başlarım.
Tatlım şu aşağıdan rica etsem alır mısın? Hemen geldim yanına.
Tabii tabii. Tabii hemen alırım.
Canlı yayında 7-8 çeşit hamur işi yapıyor olmak gerçekten inanılmaz bir zorluk. Ama bunu keyifle yaptığımız için hepsi de yetişiyor maşallah. Ben bugün Fatma'dan da aynı performansı bekliyorum, olacak. Hatta başladı, ben de malzeme listesini sayıyorum. 250 gram tereyağı, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay kaşığı muskat rendesi, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilya, aldığı kadar una ihtiyacımız var.
Muskata küçük bir rende alır mıyım?
İç malzemesi için 1 su bardağı ceviz içi, yarım su bardağı şeker ve tarçından oluşan bir malzememiz var.
Hemen verdim kuzum.
Buraya ne koyduk Fatmacığım? Nişastayı, yağı.
Nişastasını, pudra şekerini, yağını. Pudra şekeri var mıydı? Anımsayamadım şu an. Şeker vardı değil mi? Bunu normal şekerle yapıyorduk.
Normal şekerli.
Seriye bağlamıştı.
Yetişecek dedi Fatma. Azimli kadınlar böyle hiçbir şekilde hiçbir şeyi yarı yolda bırakmazlar.
Yetişecek, yetişecek. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Allah'ın izniyle yetişecek.
Ondan sonra kabartma tozumuzu ekledik. Yavaş yavaş unumuzu vereceğiz.
Unumuzu ekliyoruz. Şu nişasta mı? Pudra şekeri mi pardon?
Bu nişasta. Biz pudra şekerini içeriye koyduk galiba. Olsun.
Nişastayı alacağız.
Evet, nişasta alalım. Pudra şekeri ekstradan serpil alacağız.
Üzerine pudra şekerini.
Ne istiyorsun tatlım?
Pudra şekerini önden koymuş olduk ama olsun. Biraz acele edince sıkıntı olmaz.
Sorun değil.
Muskat rendesini yapıyoruz. Ben rendeledim.
Böyle yapacağız. Kirlettim artık, sizi bulaştırmayayım. Muskat inanılmaz yakışıyor. Yani ne kadar fark edebilir o kadar fark ediyor.
Evet.
Gerçekten.
Tarçın.
Tarçını içine koyacağız.
Tamam. Şöyle alıyoruz.
Bana bir yarım su bardağı şeker verebilir misiniz?
Verdim tatlım.
Neyi?
Biraz şeker.
Şeker, tamam. Şey söyleyecektim ben size. Bu kurabiyeyi yaparken Hatay'ın bir kendi kömbe baharatı oluyor.
Baharatı.
Aslında bu tam öyle değil. Bu bildiğiniz biraz modernize bir kurabiye.
Değil mi? Modern.
Çünkü şey yani biliyorsunuz içine değil.
Yok sana verecek.
He.
Çöven'de biliyorsunuz şeyde Mersin'de falan aslında bayramlarda ve geleneksel lezzet olarak kurabiyemsi olur o da.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Fakat bu biraz daha modernize bir kurabiye lezzetinde.
O zaman tam olarak Hatay'ın kömbesi demiyoruz.
Yani bu çok değil, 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 yok değil.
Değil değil.
Aynen. Onu söyleyelim de kızdırmayalım Hataylıları çünkü ben Hatay'ın özel kömbe baharatını almıştım.
Kerebiç kurabiye diye geçiyor bu.
Çok sevdiğimiz bir Arkadaşımızdan, onun böyle lokantası var, Hatay Mutfağı.
Ben de.
Oradan gidip almıştım kömbe baharatı.
Evet.
Aslında şöyle bir şey, güzel lezzetli oluyor ama herkesin de böyle çok yiyebileceği bir baharat değil açıkçası kömbenin içerisinde.
Yiyebileceği değil.
Ben o yüzden Fatma'nın yaptığı gibi tarçın, şeker, cevizle böyle bir harman yapıp onu kullanıyorum genelde.
Hı hı.
Kömbe kaşık.
Kendi damaklarımıza uydurabiliriz sonuçta yani.
Aynen, aynen kendi şeyinize göre.
Ben böreği alıp geliyorum Fatoş.
Biraz daha un eklememiz gerekecek. Yağ eridikçe unu alır hali.
Beni duymuyorlar. Fatmacığım aldım geliyorum.
Aa, böreğimiz
Nasıl?
Oo.
muhteşem olmuş.
Devam etsin mi, iyi mi?
Bir tık daha bence pişirsin Serpil.
Pişebilir.
Alta inip sanki...
Alttaydı. Altta bıraktım.
Ha, altta mı sanki?
Bak bak burada.
Alt katları da iyice açılır.
Ha, alt katları daha açılsın biraz daha.
Biraz daha un alabilir miyim ben?
Tamam, bir iki dakika daha bırakıyorum.
Şimdi bir de tereyağı olduğu için işin içinde çok böyle şey yapıyor.
Elde eridikçe un istiyor haliyle.
He, bunu çok hızlı toparlamanız gerekiyor. Çok hızlı yoğurmanız gerekiyor. Dediği gibi Fatma'nın hızlı hızlı yaparsak dağılmayacaktır. Bu mutfak aşkı nereden geliyor? Böyle küçük yaşta evlenince mi oldu yoksa var mıydı küçüklükten?
Çocukluğumdan beri var.
Ha, benim mesela evlendikten sonra olmuştu.
Yok değil. Ben oldu bitti çok seviyorum mutfağı.
Hı hı.
Bu okumaları çok yapmaya başladıktan sonradır veya işte çocukların şeyiyle birlikte biraz daha sekteye uğramış olsa da önceden de çok dünya mutfaklarından falan da, dünya mutfağı dememize kızıyorlar aslında ama dünyanın farklı mutfaklarındaki tatlıları falan da deneme çabalarım olmuştur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Değil mi?
Çok güzel oldu şu an.
Evet, şu an gayet güzel bir hamur oldu.
Hamurumuz tam.
Şöyle hemen ben de atayım.
Hamurumuz çok güzel oldu. Hemen şey yapalım.
Süper.
Hemen içini doldurup
Şöyle bütün hepsini alalım ki ziyan
Sen
ufak bir kapta şey yapalım.
olmasın.
hallet, ben şimdi geliyorum.
Şöyle. Şimdi bunu keseceğiz. Bezelere ayıracağız. Şöyle yapalım. Eşit bir ayırma olur hem. Ben de çok severek yapıyorum çünkü bu kurabiyeyi. Bir de uzun zaman bayatlamıyor biliyor musun Fatma? Çok güzel oluyor.
Evet, evet.
Serpil, bizim böyle bir tık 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 keseceğimiz vardı.
Ben de çok severim.
Orada yok mu? Olması lazım.
Küçük bir kap alabilir
Yok canım.
Dur tatlım, bende tabii yok.
miyim yoksa şuradan alayım mı?
Tabii yok aşkım, dur.
Şunları karıştırmak için.
Hı.
Haşhaşı şey yaptım ya, kullandım ya.
Tamam.
Ah canikom. Şöyle yapayım, üstünüze gelmesin.
Buyur Fatmacığım.
Tamam, onu hallederiz. Şu içi bir karıştırayım önce ben.
Ben karıştırırım. Siz kesin bezelerimizi.
Olur, olur.
Ne istiyorsun? Şu cevizi mi? Yok Nermin'cim, o değil.
Cevizi, şekeri ve tarçını karıştırırsak çok iyi olur.
Hemen hallediyorum tatlım.
Evet, süper.
Şeker bu kadar yeter mi sana?
Yeter.
Çok güzel.
Tamamen zevk çünkü daha şekerli seven daha şekerli yapabilir.
Hı hı.
Bu onların şeyi.
Tercihi.
Tercih kesinlikle.
Susam kullanacak mısın?
Hemen. Yok, kullanmayacağız. Hı.
Kullanmayacaksın, tamam.
Al.
Şuna karıştırayım aşkım dur.
Hemen şey yaparsak buna basacağız ve kurabiyelerimiz de tamamdır.
Kıyır kıyır bir hamur.
Çok.
Gerçekten ele yapışmayan başarılı bir hamur.
İçine mi koyuyoruz?
Mutlaka bu tarifi not edin.
Evet.
Alttan yazımız akıyor. Bu tarifi not ederseniz çok daha güzel, keyifle yapacaksınız.
Gel sen şekil ver, ben doldururum.
Bunu sadece hani kerebiç kaşığınızda yapmanıza gerek yok.
Hı hı. Aynen öyle.
Yuvarlayın, içerisini doldurun. Öyle de yapabilirsiniz. Bol susama batırıp kaşığa da şekil verebilirsiniz. O da çok güzel oluyor.
Doldurdum.
Şurada bir şey mi var? Doldurdunuz mu? Harika.
Tabii kaç.
Tamam. Nasıl da
Şöyle.
Yetiştim sana.
hızlısınız. Maşallah.
<laughs>
Güzelce hemen şekillendiriyoruz.
Ya bunları hemen ben tepsiye dizsem.
Evet, bak
Ben alırım
Hızlıca da
tepsiyi ortalayayım
onları.
tamam olur.
isterseniz.
Harikasınız. Tamamdır.
Al tatlışko.
Harika. Böyle imece usulü her şey kolay.
Tabii biz canlı yayında olunca böyle yetiştirmek gerekiyor her şeyi.
Canlı yayın. Tatlım. Ne yapacaksın?
O yüzden birazcık hızlı hareket ediyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimiz hatta
Al tatlım.
Buyurun.
bazen yorumlarda şey diyorlar, çok fazla
Ben hiç öyle bak böyle yapıyorum ben. Köfte.
Aa, evet, evet.
yapıyorsunuz, daha az yapsanız diyorlar. Ama bizim programımızın da konsepti böyle birazcık dolu dolu olması. Diğer farklı yemek programlarından ayıran en büyük özelliği canlı yayında yani 6-7 çeşide kadar çıktığımız, hatta 10 çeşit yaptığımız programlarımız oldu.
O zaman ben de içli köfte gibi açayım. Ben de öyle açacaktım ama şey olmasın dedim. Harikasınız.
Ay evet.
Bu da öyle.
Neydi şeyden gelen balık şefi?
Ha? 12 yaptık, evet, bir tanesiyle 12 yapmıştık.
Aa,
Sıcak klima mı açtılar? Isındık azıcık. Yoksa <laughs> fırın mı?
İki fırın çalışıyor ya.
fırınların bence etkisi.
Değil mi? Bir şey oldu.
Evet, iki fırın.
Bu hazır.
Yok, klima sanki üflüyor.
Tamam.
Öyle hissettim. Sıcak üfler mi klima?
Yani evet sanki evet.
Çünkü temin soğuktu bayağı. Üşüyorduk.
Benim sunucu zayıfladı zayıfladı. Şimdi böyle her şeyde üşüyor.
Geçen sosyal medyada bir video gördüm. Çok da komiğime gitti, şey diyor. Ne diyor zayıflayacağım diyor. Kışın diyor donacağım diyor. Yazın diyor şey diyor. Dedim doğru söylüyor. <laughs> Kendim aklıma geldi, zayıflayınca insan direkt üşüyor. Değerleri de düşüyor.
Vücutta yağ kalmıyor Nermin. Ne olacak?
Vücutta yağ gidince koruyacak ham madde yok. Evet, vallahi pek de bereketliymiş. Tepsiyi dolduralım. Hemen diğer tarife geçelim.
Evet, evet.
Kalanları da sonra yaparız.
Evet onları toplayalım. Hiç şey yapma bence Nermin daha. Yuvarlama bile. Ben onları yayın sonrası.
Bitti zaten.
Bir sıra daha geçelim. Dolu dolu olsun.
Evet, evet, dolu dolu bir sıra çıkar.
Al tatlışkom. Ay dur.
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Ellerinize sağlık.
Şeyim düştü. <laughs>
Pek de hoşmuş görüntü itibarıyla. Şöyle.
Al tatlışkom. Bu biraz büyük.
Dizdik. Evet, yakın çekim yapabilir miyiz? Ne kadar güzel gözüküyorlar. Farklı bu kaşıkları Eminönü'nden bulabiliyorsunuz.
Her yerde var, evet.
Ben Eminönü'nden almıştım. İki modeli de var.
Al tatlım bana at bir tane.
Birisi böyle susamlı, tam böyle Hatay kömbesinin kaşığı.
Hı hı.
Biri de böyle istediğiniz gibi çiçek modelinde. Böyle hatta iki sıra daha girebiliriz buraya.
Atın bana siz.
Hı hı.
Tatlı bana yetiştiremiyordum.
Yüksel de bak, girin girin diyor, yenilir bu diyor.
Bence harikasınız gerçekten.
Buyurun efendim, ben size.
Şöyle. Hı. Yani toplamda 5 tane daha yapacağız.
Yaptık.
Gönder gelsin, ister gelsin, ister gelmesin.
Serpil'de 3 var. Tamamdır.
Nermin?
Bunları alıyorum. Bir buzdolabı poşetimin içerisine.
Hmm.
Şöyle onu sonra Serpil Hanımcığım yapar.
Biz toraman toraman yaptık. Daha ince bile yapılabilir istenirse.
Çok başarılı bir hamur oldu. Gerçekten hiçbir şekilde dağılmıyor.
Çok güzel, evet.
Böyle ne derler, sakız gibi yumuşacık, oyun hamuru gibi.
İçleri de dolu dolu.
Gerçekten çok başarılı bir hamur oldu. O yüzden de tıkır tıkır şekillenmesini yaptık.
Alıyorum dolapta saklayayım, dur.
Dolapta birazcık daha beklettiğinizde, fazla oldu orada. Dolapta bir beklettiğinizde efsane olacak. Bir yarım saat sonra.
Ay görüyor musun? Bak ben de gene ayarlayamadım
Tamamdır. Bitti.
Al Serpil'cim.
Nermin. Görüyor musun? Şu kadar.
Onu buna koyarsın.
Tamam.
Böyle. Heh. Tek hiza yapalım şöyle.
Harika. Tamam.
Rabia götürüp evde kurabiye yapsın annesine.
Üzerine bir şey sürecek miyiz?
Hayır, hiçbir şey sürmeyeceğiz.
Hiçbir şey sürmeyeceğiz.
Bu şekilde pişecek. Sonra istersek pudra şekeriyle servis edeceğiz.
Tamam, böreği alalım. Kaç derecelik fırın?
170'te pişireceğiz onu.
Alt üst
Kurabiye olduğu için biraz içini çeke çeke pişsin.
bir ayarda 170 dereceye veriyoruz.
Ben de ayarını bir düşürdüm, istersen bir bak.
Tamam.
Ben de geliyorum.
İçini çeksin.
Tamamdır.
170. Turbodan da çıkardım.
Ben oraya alayım o zaman.
Olur tabii ki. Buyurun.
Şunun
Muhteşem bir kurabiye hazırladık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.